Arkadaşlar herkese günaydın. Annem de geliyor şimdi. Koyunu ilgilemeye gidiyoruz. Montumu balkona aşağı atacaklar.
Dur kapıyı açacağım.
Gurbetten kaçtım, o da ağlıyor. Bugün hava soğuk, onu indiremeyeceğim aşağıya.
Getir getir.
Herkese günaydın.
Oyunu tamam.
Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, koyun ağını ilk başta, yani hayvan kapısını ilk başta erkek açar bizim oralarda, yani buralarda. Önce erkek girer, sonra bayan girer. Ya dün e, dolmada hızlandırmada size bayağı bir hikaye anlatmıştım.
Oyunumuz.
Hızlandırma yapmayacaktım aslında. Yani bizim orayla ilgili güzel şeyler anlatmıştım.
Ne oldu?
altı dakika falan çekecek sandım İnce. İnce on üç dakika çekmiş videoyu. Aç oğlum koyunumuzu, çık dışarıya.
Ne oldu hemen söyle bana.
on üç dakika çekmiş. Ondan dolayı hızlandırma eklemek zorunda kaldım. Yoksa güzel bir konuşma vardı orada. Yani hızlandırma <laughs> vardı. Hızlandırma eklemek zorunda kaldım. on üç dakika olunca onu öyle koymayı istemedim. Sen niye bekliyorsun oğlum içeride? Çıksana kapıya. Anam, kuzumuz olmuş kara. Ay ben rüyama girdiydi. Ay, anne da beyaz. Bakın arkadaşlar. Hay maşallah. Allah'ım bereket versin. Evet arkadaşlar, koyunun yegisini verdik. İçeri dışarı bitti. Şimdi eve çıkıyoruz. Bugün videoyu almadım verirken.
Bana.
Evet arkadaşlar. Şimdi koyunu yeğledik geldik. İnci de soframızı hazırlamıştı.
Dökünce başlayacağım.
Lan ben peynir yiyorum ben.
İnci buğun kızım ben dedi.
Oradan ne ekmek versene.
Her yeri yapmış.
Anne oradan ekmek versene.
Ekmek.
Ekmek versene. Ekmek.
Ahmanan ya ahmanan.
Tamam ahmak da yiyoruz. Ahmak da.
Hadi ince, hadi ince, hadi. Hadi, aa, kar geliyor, kar geliyor, hadi.
Ahmak.
Kar geliyor, kar geliyor.
Karı.
Ab, vallahi kar geliyor, abacıdan çöktü kar.
Gerçek kar geliyor.
Görürsün.
Ah, ahmağına yok da sallama.
Abacı doldu, çık. <laughs> Evden kapıya zor çıkarlar.
Ya arkadaş insanın beli kütük gibi olur mu? Ne oturabiliyorum ne kalkabiliyorum.
Karga versin.
Paşa gel. Gel paşa.
Evet. Ne yapıyorsun?
Ceviz Annem kömbe yapacak.
Maya orada değil ki.
Nerede?
Şu dolapta. <laughs> O dolapta diye biliyorum ben.
Dur. Hani?
Arkalarda olacak anne, bilmiyorum, oraya koyduyduk en son.
Durdu da bak bana. Elleme oğlum ya.
Mehmet avuçlayıp avuçlayıp götürüyor anca.
Dur bir tane vereceğim.
Kendi yiyor mu?
Aha.
Bili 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 bili. <laughs>
Yok ol. Mehmet yok ol. Vallahi yok ol. Dayak yersin. Dökme içine bak cevizi. Ağzında geviyor geviyor cevizi getiriyor. Unun içine dökmeye çalışıyor.
Lop. <laughs> Anne.
Oraya. Şişt, un yenmiyor. Hamur olsun yedireceğim.
Hmm, ne hastalığı. Anne bir gün babaannemgildeyiz. İşte hani böyle video çekiyoruz. Video mu çekiyordum? Bir şey yapıyorduk. Yengemle babaannem börek açıyor. Onu bir gitti yaladı. Bir gitti bir daha değdi dediğini. İkinciye kafaya koydu. <laughs> Öksürürken bile o çıkıyordu.
Patatesli börek yaptı orada. Ben gördüm.
Hayır anne güldükçe ağzından o puşkuruyordu. Sen gördün mü orayı? Çekmiş miyim? Uhu yapıyor. Makas var.
Vereydin açardım. Vermedin böyle açtım. Ama.
Tamam.
Kaç dakika?
Bir dakika bakacağım. Üç dakika.
Tamam yeter.
Bana ne? Diyor.
Evet, annem şu an ekmek dök.
İşin başında tembel.
İnce al da videoyu çekeceğim şöyle güzel gene.
Herkes tembel.
Kımıldatma da müzik söyleme.
Bekle şöyle yapayım. Ne oldu? Yapma ya.
Dur halana ver.
<laughs> Boynuma vurdu.
Telefon. Telefon bizim ya, İnci'nin elinde duruyor ya onda. Sabah da uyanmayı telefonu alıyor.
Vurma ne olur vurma. Baba vuruyor. <laughs>
İnci güzel.
Video çekiyorum ama şu an.
Ya bitti.
Video kapanacak.
Babam yanına kaçıyor.
Gel gel yanıma diyor.
Aha şuradan çek.
Videom biraz sallandı ama yenge. Bir dakika.
Aha şuraya git. İnci kapat.
Ne yapıyorsunuz Sevda?
Başladı. Burma kömbe yapıyorum, burma kömbe.
Ha.
Ne yapayım, karda dışarı çıkamıyor. Ekmek almaya da gidemedik soğukta.
Burma kömbe.
He dedim bir ağız değişikliği olsun. Bir de sac ekmeği pişireyim.
Zehra.
Ha?
Ne yapıyorsun ya sen?
Ben de annemin cevizlerini hazırlıyorum.
Ben hazır değil miyim yenge?
Kaç oradan sen.
Ama
Sen oradan dokunma.
Yaklaşma bile.
Mehmet. Mehmet yanaşma bak. Millet ha gayret boğazımıza çalışıyorlar. Millete avar etme bak. Çık oradan. Çörek yapıyorlar bak. Burma kömbe yapıyorlar. Amasya. Burma kömbesi. Amasya çöreği. Rivayetlere göre, bir rivayete göre bizim Anadolu diline göre burma kömbe. Amasya diline göre Amasya çöreği. Yani birkaç adı var. Ama bizim köyün yani Taşova, Yaylasaray köyü olarak Amasya Taşova Yaylasaray burma kömbe deniliyor.
Tükürüyor bir de.
Mehmet! Ne yapıyorsun ya arkadaşım? Buraya gel.
Kafayı gözünü.
Gel senden bir çay içek arkadaş. Karışma kimsenin. Bak sobamız yanıyor, karışma.
bizim
Efendim?
Bizi kovalarlar evden.
haşhaş var mı?
Ne yavrum?
Haşhaşımız var mı şu an?
Haşhaş var da düğünde düğün de şey yapayım.
Haşhaşlı kete yapın. Kete kete.
Bayağıdır da yemedik ha haşhaşlıyım. Öbür sene yaptık. Bu sene bayağıca yapmadım.
He.
Kete ne baba?
O biliyor anne.
Kek.
Kete kete.
Kek değil ya, kete.
Ne anne?
Hı?
Ne?
Haşhaşlı ekmeği diyor ya.
He.
Kat kat yapıyor ya.
Ha.
He he.
Vallahi mı? Onu mu yapıyor? O ne be?
Bak burdu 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 yuvarladı hop koydu içine. Şimdi onu bura bura öylece tesbih dolduracak Sevda Hanım.
Babamı çekmesen geliyor.
Ondan sonra Zehra
Valla Mehmet cevizi de taşıyor işinden. Güzel de ceviz koduma.
vallahi vallahi cevizine bol yaptı ki gelin buyurun ye hep beraber arkadaşlar. Öyle bol cevizli oldu ki var ya. Deme keyfe. Sobanın üstüne de bakın ha, çayımız da kaynıyor hazır ha. Aman ha. Kaçırman derim.
Baba Hasan.
Cevize bakın cevize. Zehra Hanım hiç durmadan dövüyor anca.
Ben de öleceğim yakında.
Yakında Hasan Efendi de ceviz döveceğimiş dibekte.
Birazdan bana verecek.
Yok yok sen dövemem oğlum. Bunu sen dövme. Bir daha.
Tatlı yaparken de.
Mehmet, Mehmet Efendi sen ne demek istersin efendim?
Tamam, evet evet diye sen ne diyorsun?
O şimdi öyle yaramazlık peşinde değil mi? Hamurları nasıl etse, babaannesinden nasıl azar işitse.
Oğlum, oğlum yanaşma döver babaannen seni maşayla şırap şırap döver seni.
Gerçi takmıyor da beni. Neresine vuracağım? Baş edemem, birkaç da oradan çağır.
Lan. <laughs> Başını kova. Ya şimdi Sevda geliyor.
İnci Naz. Ben iki tane hemen yumurta istiyorum.
İki tane de yumurta getirin kafası.
Köy yumurtasını düz.
İki tane de yumurtanın kafasına vurun şunun üstüne çalacaklar.
İnci yumurtanın köyü, şehri var mı? O da tavuğun meyvesi, o da tavuğun <laughs> meyvesi işte.
Zehra kolay gelsin diyerekten Allah'a emanet olun diyorum.
Ben de döveceğim.
Arkadaşlar ekmeğe başladık. Bu da gömbemiz nar gibi oldu. Maşallah.
İçini çeksin diye tutuyorum.
He.
Onu şimdi boşaltırım.
Evet arkadaşlar, ikisi de pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi oldular. Böyle ekmeklerimiz de pişti.
Paşam bunu masanın üstüne koy ki
Tamam.
yarabbi hava sıcak oluyor, ev sıcak oluyor.
Üç tane ekmek kaldı. Memoş uyuyor.
Ah, çaydan oturun karşı. Babanlar da gelir. Benim.
Arkadaşlar
Ben korkarım orada.
El atma oğlum ekmeğini.
Beni gören evine misafir diye de çağırmaz çünkü dört kaşık şeker atıyorum çaya.
Anne ben
İstanbul'dakiler hiç şeker atmıyor. Yani belirli kişiler atıyor.
Ben benim
Bir evin içinde bir iki kişi şekerli içiyor.
Vallahi Vallahi ben İstanbul'da da, Konya'da da, Kayseri'de de.
Çay ne için ya- yapılmış? Şekerle içilsin, şekerle çay.
üç. Vallahi ben çıkarım koyuyorum. Arana.
Baba bu önde sonlandırmayı sen yap hadi.
Al bir tane. Evet.
Dur bakayım. Güzel bir günüm, güzel bir akşamından herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Bol bol yorum, beğeni, destek, destek, destek. Adam asker görüyor biz. Asker ağamı gönderdik. Bu paralar, yani gelen paralar asker ağaya gidiyor. Herkesten büyük destek bekliyor. Asker ağaya.
<laughs>
Ve asker ya.